Evet, yeni bir satranç videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Çağdaş Şampiyonu savunmalarından Szen varyantından bahsedeceğiz. Siyah Paulsen varyantında işte daha önceki videolarda göstermiştik. Paulsen Sicilyası dışında farklı bir çapraşık oyuna da yönelebilir. Bu da Szen varyantı. Onun için 4. hamle dizisine gelmemiz gerekiyor. E4 C5, at F3, E6, D4, C çarpı D4, at çarpı D4. Evet. Burada at C6 hamlesi oynanırsa, evet, bu burada da gördüğünüz üzere siyah bir atını oyuna sokuyor ve A7 A6 hamlesi için tempo kaybetmiyor. Her zamanki gibi pozisyondan bir dizi başka, bu pozisyon bir dizi başka oyuna dönüşebilir. Beyazın at C3 D6 oynaması halinde oyun hemen Scheveningen varyantı haline dönüşebilir. Siyahın dördüncü hamlesi siyahın dördüncü hamlesinden sonra farklı bir çeşniye kavuşan Szen varyantını başlatıyor. Burada at B5'ten devam ediyor. Beyaz, yani şu. Burada beyaz D6 karesine hızla ulaşmaya çalışıyor. Beyazın bu hamlesine karşılık D6 yapan siyah bu kareyi hemen koruyor. C4 yapan beyaz bu kareyi tekrar sıkıştırıyor. At F6 ile karşılık veriyor siyah. Bunun üzerine A1 C3, yani şu B1'deki at C3'e geliyor. A6 ata geri bas diyor. Bunun üzerine at A3, at geri basıyor. <clears throat> Bunun üzerine de fil E7, yani şu hamle. Bunun üzerine fil E2, kısa roka hazırlanıyor beyaz. Siyah kısa rok atıyor. Beyaz kısa rok atıyor. Burada da görüldüğü gibi beyaz D5 karesini kontrol ediyor. Alan açısından da avantajlı. Ancak beyazın atının yeri yanlış. Genel olarak beyazın avantajlı olduğu söyleniyor ama işte gördüğünüz gibi atın beyazın da atının iki bacağının dışarıda olması gibi bir etken göz önünde bulundurulursa kendince sıkıntıları olduğu da söylenebilir. Evet, şimdi açmaz varyantından bahsedeceğiz. Szen varyantından bahsettik. Bir diğer olasılık da açmaz varyantı. Son kez incelediğimiz Sicilya'nın E7 E6 varyantına siyah kışkırtıcı bir yola giriyor. Bunun için tabii ki 4. hamle dizisine geri dönmemiz gerekiyor.
En baştan başlayalım hızlıca. E4 C5, işte at F3, E6, ardından işte D4, işte C çarpı D4, at çarpı D4. Evet, burada at F6 <clears throat> oynanırsa, yani şu hamle oynanırsa buna açmaz varyantı deniyor. Siyah E4 piyonuna derhal saldırıyor. Çünkü E5 ve vezir A5 bir piyon kaybeder. Fil D3, at C6, at çarpı C6 ve D çarpı C6 ise beyaza bir şey kazandırmaz. Bu sebeple beyaz E4 piyonunu savunuyor. Beyaz E4 piyonunu savunuyor. At C3 hamlesiyle karşılık veriyor. Beyaz fil B4 oynuyor siyah. Hemen atı açmaz alıyor. İlk kez karşılaşıldığında beyaz oyuncunun bütün düzenini bozucu bir etki yaratabilecek olan açmaz varyantını gösteriyor bu gördüğünüz pozisyon. Bereket versin ki beyaz doğru oynayarak neyse ki bu durumdan kurtulabilir. E5, at E4. Yani at E4 şu. Burada siyahın taş kazanmaya çalışması hata olur. Yani siyahın taş kazanmaya çalışması derken neyden bahsediyoruz? Yani siyah bunun yerine şu hamleyi yaparsa, <clears throat> vezir A5 yaparsa mesela, şu hamle yaparsa bu hata olur. Çünkü buna karşı şöyle bir hamle dizisi gelişebilir. E çarpı F6, yani siyahın taş kazanmaya çalışması hata olur diyoruz. E çarpı F6, fil çarpı C3, bunun üzerine fil çarpı C3 artı, yani şah, B çarpı C3, vezir çarpı C3, şah, vezir D2, bunun üzerine vezir çarpı A1, kaleye götürüyor. Çatıştır saldırıyor yani. Bunun üzerine de ilk başta hani sanki güzel gibi gözükebilir ancak işte iş tam da öyle değil. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Vezir sıkışıyor. Vezir çarpı A1, C3. Bunun üzerine vezir B1 ve siyah vezirini tuzağa düşüren C3, at C3 hamlesi de yani şu da var. C3'ün ardından at C6, hani şöyle yapabilir. Ardından da at B3, Vezir B1 ve fil D3'ten kaynak olarak vezirin başının belaya girdiği bir süreç var. Yani vezir gidici. Ama diyelim ki bu olmadı. Hani şurada atı çıkmadı da, yani işte burada at C6 oynamadı da işte diyelim ki vezir B1 oynadı. Burada peki ne oluyor? Hani bu şekilde vezirin gitme ihtimali var. Bunun dışında bunu hani at çıkmaz da direkt veziri çıkarmaya yönelik bir hareket yaparsa burada vezir B1'in ardından fil D3 hamlesi var. Vezir B6, vezir geri kaçıyor ama şöyle bir durum var. <clears throat> F çarpı G7, kale G8 ve vezir H6. Yani görüldüğü üzere beyazı kazancı götüren bir üstünlük oluşuyor burada. Yani şu an evet, beyaz 1-2 puan kaybetti ama pozisyon olarak çok avantajlı bir durumda. İlerleyen aşamada filiyle de şuraya götürme ihtimali var. Yani şah kanadını na karşılık çok tehlikeli bir pozisyon elde etmiş oluyor. Siyah açıdan çok tehlikeli bir pozisyon var. Beyaz için çok avantajlı bir durum var. Haliyle bu beyaz açısından avantajlı, siyah açısından da sıkıntılı bir durum oluşturabilir. Yani siyahın hem vezir kaybetme tehlikesi var. Hadi diyelim vezir kaybetmedi, bu tehlike var. Bu sebeple burada yani geri gelirsek evet. Şurada beyazın şu hamleyi oynaması mantıklı değil. Haliyle bunu yapması mantıklı. <clears throat> Yani at E4 oynaması mantıklı. Siyahın taş kazanmaya çalışması hata olur derken kastettiğim şey bu. Vezir G4 hamlesiyle beyaz karşılık veriyor. Yani şu. Hem atı tehdit ediyor hem vezirini geliştirmiş oluyor. Bunun üzerine de bu önemli hamleyle beyaz hem işte ata tehdit ediyor hem de G7 piyona da saldırıyor. Yani hem vezirini geliştiriyor hem atı tehdit ediyor hem de şu G7'deki piyona saldırmış oluyor. Bunun üzerine at çarpı C3 hamlesi var. Yani at zaten amacı buydu. 2 basıyor zaten açmazdaki ata yapıştırıyor. At C3, A çarpı C3. Bunun üzerine A3. Yani şu hamle yapıyor beyaz. İkisine birden basıyor. At C3, at çarpı C3 hamlesinin ardından A3, fil F8. Bunun üzerine fil gerisin geri basıyor. B çarpı C3. Vezir C7.
Yani şu. Zaten burada bingeç piyonu var. Zayıf bir piyon yapılanması. Hem bu piyona basmış oluyor. Hem vezirini çıkarmış oluyor. Hem de yani bu piyon da çok sıkıntılı. Hem piyon gidecek hem de çatala düşmüş olacak. Beyaz. Bunun üzerine vezir C7 hamlesinden vezir G3 ile bu hamleyi engellemeye çalışıyor beyaz. Piyonların hasar görmesine rağmen oyun gelişiminde önde olması ve alan kontrolü nedeniyle, ki özellikle bu önemli, alan kontrolü nedeniyle beyaz daha avantajlı bir durumda. Evet, burada da açmaz varyantını da gösterdik. Gelecek videoda Labordanis, adını büyük ihtimalle yanlış söylüyorum. Labordanis varyantı var. E, Labordanis varyantından devam edeceğiz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.